Oh no, no, no!
Değil, diğerini at, diğerini at. Bu değil oğlum, diğerini at. Anlamıyor ki amına. Biraz da hızlı farkında mısın? Bacıyı mı çoğaltmaya çalışıyorsun oğlum? Oğlum. Senin ben beynini sikeyim, tamam mı? Aferin, iyi bok yedin amına koyayım. Lan şu motoru geri çek. Lan motoru geri çek. Ulan bıraksana beni ya. Şu arabaya vur bir tane. Şu arabaya, arabaya vur, arabaya vur. Vur vur arabaya vur. Beni sikiyor ya. Ha bunu titi gitsin bunu uğraşırım. Lan bana vur, bana ona.
Oğlum ne aksiyon yaşadık lan.
Bir canı var, bir canı var, bir canı var. Oyna sende o, sende. Bir canı var oğlum, oyna bitir. Ayıp edersin onu öldüremezsen ama. Bana değil ona ona bana ne bakıyorsun salak?
Where did they go?
They're going. Oh. That's impressive.
I knocked the driver. I got all three of them.
Nice.
Oh my god, escaped. That is so awesome. I can't believe you did that with a pistol.
Gücümle koşuyorum.
Aa, tuttun. Tuttun. Tamam. Bagile geliyor.
Ama silah da üç x takılı.
Tuttun tuttun, bir şey olmaz. Tamam.
Salak.
Geri kaçıyorum. Geri kaçıyorum.
Tamam. Ben de kaçıyorum sadece, benim canım da az.
Bu arada bir nade deneyeceğim. Ananı avradınız.
Burası doludur ya. Burası burası hep dolu oluyor zaten. Dolu oluyor ama burada hep böyle bekliyor, campliyorlar. Bak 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 bak, hareketi kes, hareketi kes, hareketi kes. Ya bir dakika, burada ben nasıl? Buradan bu bu nasıl ya?
Nasıl abi? Adam aşağıdan S L R'la sıktı amına koyayım. Nasıl? S L R'la sıktı, birisini öldürmedi mi aşağıdan? Ah! Oyun bitmemiş. Ben oyun bitti zannediyorum.
İyiyim canım, gördüğünüz gibi oyundayım. Klasik. Gördüğün gibi oyunlar. Diğerine at. Diğerine at. Ve bir daha Diğerine at ve bir daha. No! Geri zekalı. Tamam.
Bak bak Pola harekete bak. İzliyor musun bak? Bak izle beni. Pola! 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 Pola!
Gerçekten.
Bunu da almam. Ama onu istediğimden de emin değilim. Sinoş hoş geldin. Hep kablo takılır zaten. Aynen. Onun hissettim ya. Ya hissettim ya. Kafama düştüğünü hissettim ya.
Atamaz ki. Atamadı ki. Ben onu açacağım ama. Ay bu ne? Hayır.
Ne yapıyorsun?
Ne bileyim.
Neydi bıraktın? Neydi bıraktın? Kaç oradan, kaç oradan, neydi attın yere attın.
Bıraktı mı?
Evet.
<laughs> Gerçekten öyle bırakıyor muydu?
R'ye bastın.
Allah.
Sessizce burada mı beklediler ya? Sana smoke çekmiştim. Hah, ciddi misin ya? Abi yok.
S L R mı oynasak acaba bu oyun? Ne diyorsunuz? S L R oynayayım mı? Valla seviyorsanız oynayacağım. Bana fark etmez. Lan!
Smoke'un içindeler galiba. Smoke'un içindeler. Bak aşağı doğru in görürsün. Düşürdüm birini. Ay! İkisini de düşürmüşüm.
Bana nereden sıkıyorlar ya?
Smurf.
Metisburg.
Metisburg. Let me live. Give me ten seconds to run away, and then you get to hunt me.
Okay.
Thank you. Thank you.
Ne?
Ne o? Bu adam mıydı?
Abi görünmez adamı akladım. Ne?
Aa araç. Enes takla attı.
Ne kill geldi?
Sessiz sessiz konuş. Konuşmadan. Aa. Oğlum. Oğlum. Oğlum sen misin?
Ben de.
Abi o spreyi nasıl atamıyorum ben ya? Tam geliyorum.
Aha, Marco'nun yetenekleri. Kay kayıp mı oldu?
Kardeşim Marco'yu da beni de uykudan yeni kaldırdınız. Biraz
Yani doğru diyorsun.
Kalk. Lan
Musto Musto iyi de Musto Musto iyi de Musto Musto.
Neyi lan? Twitch'te değilim.
Allah.
Bakayım. Açtım lan yayını.
Bir saniye.
Ne yapıyorsan yap hadi.
<laughs>
Ne sikeyim. Bir anakonda misali. Kuluk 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 daha fazla kuluk kuluk. Sağ kuşa. Oğlum bu daha önce de geldi amına koyayım. Alsana bunun adını ya. Bu daha önce de oyunum açıldı. Anan adını amına koyayım. Beni bekliyor orada bildiğin göt tanesi. Siktir et de oğlum ya. Gökhan bunu da direkt hani direkt yukarıya şey dersek.
Bunu, bunu tahmin edemedik.
Ümit, Ümit bomba düştü elimden Ümit. Allah kahretsin.
Görüyorum bombayı, geri geri gidiyor. <laughs> Ya oğlum sen ne salak çocuksun ya.